Selam güzel insan. Şimdi farklı bir ortamda böyle değişik bir şey denemek istedim. Arka plana televizyonu koymak. Sana şunu söylemek istiyorum sevgili dostum. Hayatımıza dair bazı şeyler bizim yönlendiremediğimiz bir takım şeyleri barındırıyor. Şimdi ilk önce başlangıçta tabii ki durağan başlayacağım ama sonrasında vitesi arttıracağım. Şunu söylemem gerekiyor. Bir şekilde hayatta bir akış var. Yolda ilerlediğimizi düşün. Yolda ilerlerken mutlaka ama mutlaka bizi e, duraklar var. Bizi bekleyen duraklar var. Yani biz bir A noktasından B noktasına giden bir canlıyız. E, bunu da işte bir araç yoluyla ya da işte bir beden, yani biz beden üzerinden gideceğim ben ama yani sanki bir araçmışız gibi düşün. E, ve o yolda bazen işte engeller olacak karşımızda. Bazen e, yemek yerleri için duracağız. Bazen işte durak, yani bir, e, gaz alacağız. Bazen çok yağmur yağacak, durmamız gerekecek. Bazen çok hızlanmamız gerekecek, bir yere yetişmemiz gerekecek. Ee, bazen yollar işte yüksekte olduğu için ya da trafik olduğu için bekleyeceğiz. Çeşitli çeşitli engellerimiz var. Şimdi buradan yola çıkarsak hayata dair bir şeyi gözden kaçırmayacağımızı anlayacağız. Nedir o? Her şeyi kontrol edemeyiz. Hatta hiçbir şeyi kontrol edemeyiz. Ama inatla benim gözlemlediğim bir şey var. O da şu. Her şeyi kontrol edebileceğimizi zannediyoruz ama aslında hiçbir şey edemiyoruz. Yani ettiğimizi zannediyoruz. Mesela şey var, çok meşhurdur. Ee, bu mesela birisini çağırıyoruz. Ee, bize eşlik etsin diye ya da işte bir yerden bir yere gideceğiz. Gel seni de götüreyim oraya mesela diyoruz ama şunu kaçırıyoruz. O gelmek istiyor, geldi. Bunu biz yönettik mi? Hayır. Sonra e, kendi koşullarında geldi ya da biz gittik onu aldık. Sonra yolda bir sürü şeyle karşılaştık diyelim. Ama karşılaştığımız her şey bizim irademiz dışında olan şeyler. Dolayısıyla ben yolun kalitesinden sorumlu değilim. Ama neyden sorumluyum? O kişiyi almaktan, o kişiyi bir yerden bir yere götürmekten sorumluyum. Şimdi bunu da şöyle düşüneceksin. Şimdi yolda gidiyorsun. İraden dışında bir sürü şey oldu. Mesela bunu şöyle de düşünebilirsin. Hava havaya karışabilir misin? Şimdi yağ, şimdi yağma, şimdi sıcak ol, şimdi soğuk ol. Karışabilir misin? Karışamazsın. Bu senin iraden dışında. Ama ne yapabilirsin? O koşulda, o yolda giderken bir şekilde ona adapte olursun. Ona ayak uydurursun. Şimdi bu bunu her şeye yorabiliriz. Şimdi bir iş kurdun.
E, ülkenin kendi bir politikası oldu bir anda. Mesela bunu şeyde söylüyorlar. O Rusya'daki Rus, Rus uçağını düşürdüğümüzde mesela insanlar sokağa çıkmaz olup bütün kafelerin battığını ya da birçok kafenin çok zorlandığını da ilgili bir belgesel izlemiştim mesela. Bunun gibi düşün ya ve bu senin hiç yapabileceğin bir şey değil. Bir sürü yatırım yaptın diyelim. Kısa vadede bir sürü ödemen gereken bir şey var ve bir anda senin iraden dışında bir şey, yani kontrolün dışında bir şey önüne taş koydu. Aslında taş koymadı. Sadece senin zaten hiçbir şey boşuna olmuyor. Bu koşullarda bakalım ne yapacaksın? Ya bu da senin için bir anlamda bir etap, bir level atlama şansı. Ya da bu arkamdaki gibi bir coğrafyada doğup e, ilerleyip, yani her şeyin, yani her şey demeyelim de birçok şeyin en azından standardının olduğu, e, çok kaosun olmadığı bir yer gibi düşün. Ama şunu düşündüm. Mesela şimdi orada bir eve geçeceksin. Şu arkamızdaki. Bak konudan konuya gireceğim. Arkadaki güzel manzara, güzel ülke, güzel bir yer. Ama bu evler nereden baksanız iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz yıllık. Çok şey yaşanmışlık var o evlerde. Mesela şimdi benim içinde bulunduğum ev bin dokuz yüz seksen dört yapımı düşün işte. kırk yıl, kırk yıllık, kırk bir yıllık. Dolayısıyla kırk bir yılda atıyorum beş tane insan oturmuş olsun. Bir de iki yüz elli yıllık bir evi düşün. Kaç tane insan geçti orada. E, onun yükü var. Onun barınmışlıkları var. O coğrafyanın kendi şeyi var. Çünkü onlar uzun yıllardır yani çok genişlemiyorlar. Mesela bazı ülkelerdeki e, topraklar çok fazla genişlemiyor. Belli lokasyonlarda belli bir artış oluyor. Yani yeni bina da yok. Bu ne demek oluyor? Demek ki oranın e, kolektifi uzun yıllardır aynı. Çok bir şey değişmiyor. Bir de sonra işte gelişmekte olan ülkeler var. Sürekli e, göç alanlar var. O göç alanlar ne yapıyor? Yeni bir demagoji, yani sürekli bir e, bir yaş kitlesi değişiyor. Bir e, insanların kendi kültürleri değişiyor. E, değişik kültürdekiler geldiği için yani. E sen onlarla adapte olmaya çalışıyorsun. Onlar seninle olmaya çalışıyor. Bir anda senin hiç kontrol edemediğin, birilerinin senin adına karar verdiği veya onun da karar veremediği ama tamamen doğal süreçler var. Demek ki hiçbir şey kontrol edemeyeceğimize göre, her şeyi kontrol edebileceğimizi zannettiğimize göre bu da bir paradoks oluşuyor ve bunu yapacağın tek şey şu. E, salmak. Salacaksın yani. E salmak da kolay mı dersen e yani. Zaten temel şeyimiz bu. Temel mücadelemiz bu zaten. O salabilmek. O mesela derler ki kilo almakla ilgili. Bak konudan konuya gireceğim. Seviyorum öyle dağıtmayı. Mesela şeyi söylerler onda. E, kilo almakta mesela hazmedememe. Aslında tek bir sebebi vardır. Yani sen küçükken, yaşın küçükken E, yediğin yemek canavar gibi de çok fazla yiyorsundur. Neden o zaman o vücut öğütüyordu onu çok rahatlıkla, hani bunu metabolizmaya bağlıyorlar. Benim de vardı mesela eskiden metabolizma çalışmam, hala var. Ama mesela oradaki bakış açımı değiştirdim. Çünkü niye? Ee, metabolizma tek başına geçerli olan bir şey değil. Çünkü hazmedememek. Yani ne demek bu hazmedememek? Hayat içinde mesela dediğimiz gibi bir yerden bir yere gidiyoruz. Yani biz bir hayat yolculuğundayız. O durduğumuz durakta ya da yemek için durduğumuz bir yerde bir anda başka bir senaryo olur. İşte çantanı kaptırırsın, bir şey olur falan filan. Baş, yani o yoldan gidemezsin, başka bir yoldan gidersin. Ne oluyor? Her senin kontrolün dışında olan şeyde bozulmaya başlıyor yapıların. Çocukken çok bunları düşünmüyorsun. Zaten her şeyin doğal olduğunu zannediyorsun ama sonraları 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 her şeyi müdahale edebileceğini zannetme hatasına düşmeye başlıyorsun. Çünkü çevrendeki insanlar da öyle. Bu da seni bir şekilde burada bir çıkmaza, burada bir karmaşaya, burada bir kendinden uzaklaşmaya, kendinden yabancılaşma, kendini dinleyememeyi getiriyor. Maalesef böyle bir yan etkisi de var yani, yok diyemeyiz. Ve onun dışında mesela şeyi de düşünebilirsin. Her şey çok düz, düzenli ilerledi. Benim arkamdaki senaryoyu düşün. O ülkede, o vatandaşların olduğu bir yerde. Ee, şöyle şeyler de olabiliyor. O arada da mesela olağan dışı şeyler var. Geçenlerde bir şey öğrenmiştim. Ee, bir köyde bir köy var diyelim, işte iki yüz elli üç yüz kişilik bir yer. Ee, orada da bir sürü evler var. Bir tane işte müstakil bir evde bir teyzeyle bir amca oturuyor. Fakat yıllar geçiyor işte bir zaman ölüyor bunlar. Öldükten sonra bir bakıyorlar ki yani e, demek ki kimseleri yok ki o eve gelen giden olmamış. Demişler ki e, bu evde saat on ikiden sonra bir anda e, kapılar çarpıyor, sesler çıkıyor, ışıklar yanıp sönüyor, bir şeyler oluyor. E, köy halkı korkmuş bundan tabii. E, köy halkı korktuktan sonra şey e, diyorlar buna. E, bunu bir biz bir yetkililere bildirelim. E, sonra işte büyük bir et- ekip, Türkiye'de oluyor bu arada, bu arada. Büyük bir ekip toplanıyor. Saat on ikiyi bekliyorlar. Galiba Mehmet Hoca anlatmıştı bunu. İşte büyük bir ekip toplanıyor. E, saatin on ikisi olmasını bekliyorlar. on iki oluyor. Ve hakikaten saat on iki olduğu gibi ışıklar yanıp sönüyor. Sesler çıkıyor. Kapılar çarpıyor. Bir, bir anormallik var yani işin içinde. E, bu anormalliği e, şey yapıyorlar. İçeri insanlar giriyor. İçeri insanlar girdikten sonra e, hiç durmuyor hiçbir şey. Hala devam ediyor. İşte atıyorum beş dakika sürüyorsa beşinci dakikadan sonra bitiyor. Ve kontrol ediyorlar. Diyorlar ki kim bunu yapmış? Burada kim var? Burada kim bizimle oyun oynuyor? Hayır, hiçbir şey bulunamamış.
Ee, yani öyle bir şey yok. Hakikaten de bir e, şey bu. Metafizik bir olay yani. Tanımlanamıyor. Sonra tabii ki bunun işte profesörler, şunlar bunlar etraftaki insanlar anlatıyorlar. Bulamıyorlar çözümünü. Sonra işte bize bu aktaran kişi yurt dışında başka bir yerdeyken bir bilgi aktarılıyor ona. Yani bir bilgi söyleniyor ona. Diyorlar ki o köyü boşaltın. Yani bir günlüğüne tabii ki, yani sürekli değil. Bir günlüğüne tamamen boşaltın. Ertesi günü tekrar onları evinize salabilirsiniz. Çünkü olay şu. Bunu hiç unutmayacağım. Bunu ara ara insanlara anlatacağım çünkü. Ee, o kolektif, yani o köy halkının kolektifini bitirebilmenin yolu buradan geçiyor. Tamamen onların mekanını değiştirmesi ama tamamen, yani oradaki bütün köy halkının tamamen gidip bir günlüğüne, mesela bunun şehirde olduğunu düşün, mümkün değil bu. Olamaz yani, ama köyde işte yüz kişi varsa yüz kişiyi aktaracağınız bir yere bir gece geçireceksiniz. Yani o on ikiyi bir geçsin. Özetinde şu var. Demek ki burada bir şey anlatıyor. Yani birileri canlandırdığında kafasında bir şeyi, bir senaryoyu, onu gerçekleştirebilme hakkı var. Yani kontrol edebiliyoruz. Ama aynı zamanda edemiyoruz. Şimdi diyelim oradan geçen bir, bir kişi vardı. Bir hani bir akıllı kuyuya taş attı, diğer deliler de ona inandı mı? Ne? Öyle bir cümle vardı. Şimdi hatırlayamıyorum. Hani onun gibi yani birisi gitti bunu dağıttı. Millet de ona inandı ve bunu inandıkları için ve bu kişiye, yani topluma yayıldığı için otomatik olarak zaten bu gerçekleşmeye başladı ve kalıcı hale geldi. Yani bu artık yadsınamaz bir gerçek. Artık o, e, o köydeki son kişinin gebermesi lazım ki bu bilgiye sahip. Anca öyle tamamen bitsin. Ya da işte o zincirin kırılması da orada kolektifin dağılmasıyla mümkün. Ha, demek ki mesela yine konular arası gezeceğim. Şimdi bu arkamdaki coğrafyada neden bu çimler mesela yeşil? Niye arada sarılıklar yok? Neden böyle aykırı aykırı gelişen bir çim yok mesela? Ama benim ülkemde yani çimler bile aykırı. Tuhaf tuhaf. Mesela hiçbir düzen yok. Yani bu adamlar gidip dağın, dağın tepesine kadar gidip çimleri biçeceğine, biçmeyeceğine göre mümkün değil böyle bir şey. Ne bu düzen? Ne bu? Nereden geliyor bu? Bana bunu bir söylemen lazım. Nereden geliyor bu? Tabii ki de kolektiften kaynaklı. Oradaki insanlardan kaynaklı. Demek ki her çimdeki bir dal bile, yani bir çimin tanesi bile bir insanı temsil ediyor ve o kolektifte bir problem var ki bu böyle oluyor. Aykırılık var ve e, düzenbazlık diyelim, yaramazlık diyelim, hainlik diyelim, kötülük diyelim, iyilik diyelim, her ne dersek diyelim. Bir şeyler var ve bu insanlar aykırı davrandığı için bu coğrafyada yansıyor. Mesela diyoruz ya işte bu artık iki bin yirmiden sonra insanların artık şeyleri değişmeye başladı. Ee, İşte üç kuruşa bir, bir kuruşluk hizmet verme. Yani parayı yükseltiyor ama hizmet düşüyor. Kalite düşüyor. Ve bunu da bir etik ahlak olarak yorumluyoruz. Yani ne yapıyoruz? Diyoruz ki bu insanlar artık parayı kısmıyorlar ama hizmeti azalttılar. Yani esas hizmeti vermemiz gerekirse o zaman bunun on katı bir bedel biçmemiz lazım gibi şeyler. Her yerde değil ama bazı yerlerde doğrudur. Ama her yerde değil. Yani bir veriyoruz diye de sizden onu istemiyoruz. Ama en azından bir veriyorsa birlik bir hak ediş alalım yani. Onu bile vermiyoruz. Her meslekte demiyorum ama birçok meslekte var bu. Konulardan konulara girdik, dağıttık gibi dursa da aslında hepsi birbirinin devamı. Yani hem kontrol edebilirsin hem edemezsin. Belli bir yerden sonra artık iş senden çıkar, toplumu yönetmek gerekir. Yani toplumu yönetmek demek, topluma en azından bir şey yapmak lazım. Yani bu şeyler, bu haber kanalları olsun, bu gazeteler olsun, toplu e, iletişim sağlayan, kitleleri yöneten şeylerin de bir sorumluluğu var. Şimdi ben de mesela burada bir kişiye anlatmak var, yüz kişiye anlatmak var. Binlerce kişiye, milyonlarca kişiye, milyonlarca insan anlatmak var. Ben burada bir bilinç aktarımı yapıyorum. Hem benim bu konuştuğum şu an mesela salondayım ben şu an. Salonun içinde duruyor. Ben şimdi pencereyi ya da şeyi açtığım dakikada, balkonu açtığım dakikada o dağılmaya başlayacak. Artık benim buradaki kolektifim dağıldı. Havaya karıştı. Havaya karıştıktan sonra ne olacak? Gidecek. İnsanların her birinin enerji alanına, aurasını çarpmaya başlayacak. Orada o bilgilerin hepsi duracak. Tabii, tabii ki başvururlarsa, hani bu e, maymun deneyi var bir tane. İşte adalardaki bir maymunun bir tanesi işte e, patatesle ilgili bir şey yapıyordu. Tam hatırlamıyorum. Soyuyor muydu? Patatesi soyuyor galiba. Ama diğerleri bunu görmüyor ama kolektif öyle bir oluşuyor ki işte diğer adalardaki maymunlar da aynı şeyi yapmaya başlıyorlar gibi bir şey. Ben şimdi yuvarladım, hatırladığımı söylüyorum. Bunun gibi yani o nasıl oluşuyor? Bu bir bilinç havuzuna düşüyor. Görünmeyen bir alemde. Bilinç havuzuna düşüyor. Birileri de o an geldiğinde o gelen düşünceyi uygularsa artık herkes şey yapmaya başlıyor. O ona e, o düşünceye göre yani otomatik hareket etmeye başlıyor. Ha, tabii ki yine de onu dinlemeyip yine kendi bildiğini de okuyabilir. Zaten herkes olsa o zaman herkes yönetilir. Bir tane nifak tohumu ekersin, herkes ona ayak uydurur. Hayır. Bir de şey var yani o gelen bilince karşı senin de bir bilinç üretmen gerekiyor ki bir şey olabilsin. Bu gelişsin. Yani hiçbir şekilde durmuyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya ilerliyor yani. Burada bir şey yok. Durdurak bilmeyen bir şey. Sürekli genişliyor. Evrende böyle ya, sürekli yeni gezegenler, yeni oluşumlar var. Aynı zamanda sönen gezegenler, galaksiler var. Birbirini böyle böyle nötrlüyor, dengeliyor. Oradan buradan şuradan anlattık. Şifa olsun, güzellikler bizimle olsun.